Sol direğe vurdum.
Şut geliyor. Oh, direğe takılıyor.
Uzaktan denedi ve başarısız.
Geçti. Kaleyi görüp şansını deniyor. Bale.
Frikik denedim direkt.
Bale. Ah, üst direkten döndü.
Oldukça fazla alan elde etti.
Uzaktan rövaşata denedi.
Kaleyi deniyor.
Antrenman şutu kaleci için.
Geri gönderdi. Uzaktan denedi. Geri gönderdi.
Uzaktan füze fırlattı.
Uzaktan denedi.
Gol. Güzel kafa ama kaleci.
Kafa! Yönü pek iyi kontrol edemedi.
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Aradan gönderiyor.
Güzel bir şut kaleci.
Harry Kane! Başardı.
Gol.
Bale! Ve gol geliyor.